Var bu poşetlerde?
Çok özel süs biberi var. Nineme köyden gelmiş. Bütün mahalleye dağıtıyoruz.
Gerçi herkes yedikleri en acı biber olduğunu söylüyor ama henüz bir tek biber bile yiyebilen çıkmadı.
Bir tane yiyeyim n'olur.
Bak bak. Hoppa.
Sen asıl kendine bak.
Nasıl çıkmışım?
Bok gibi çıktın.
Ne yapayım?
Oo! Müdahale var.
Ne yapayım?
Domal.